Haritamız bu arkadaşlar, gördünüz zaten. Büyük kanal. Eskiden bu harita
Abi şimdi Rico, e, Rico çok alan kapladığı için bizim Tick'le Eve alırsak Rico'nun alanını daha çok kapatırız. Sen Tick ya da Eve oynarsın.
tik mi?
İkisini de seviyorsun zaten.
Tamam.
De, ay onu alma, onu alma, onu alma.
Evet, şimdi ne yapacağız? Sıkıntılı bir kompa karşı oynuyoruz. Hadi bakalım.
Ha, Bulgar levasıymış.
Bulgar levasıymış aynen, ben de bak.
Ha, teşekkürler.
Abi Bulgar takipçim bile var, ne bu ya?
Ben şuradan şuralara... Aa, Rico geldi bana doğru.
Abart.
Ben öldüm.
Güzel.
on yedi güzel. Oy.
Güzel.
Güzel.
Güzel güzel gayet.
Güzel maç.
Yani daha iyisi olamazdı.
Böyle taktikler yapabilirsiniz chat.